Benden duyun istedim. Sonuçta yirmi beş yıllık müşteri. Ya bunları kaybetmek piyasadaki güven duygumuzu sarsabilir.
Doğru söylüyorsun. Üç kuruş için onca yıllık koskoca müşteri gözden çıkarılır mıymış? Ben bunu kendi usulümce halledeceğim, sen merak etme.
Ya ben de iki arada kaldım. Tuğrul Bey kızacak biliyorum ama.
Senden duymuş olmam ben canım. Müşteri aramıştır belki. Olamaz mı?
Hadi sen işinden gücünden olma. Ben halledeceğim.
Peki efendim.
Ah hayırsız oğlan ah. Daha babanın toprağı kurumadan başladın abuk sabuk işlere. Bunlar da şirket yönetecek de biz de köşemizde oturacağız sözde. Nerede?
Suzi, güle güle kullan. Elinde paralansın Suzi.
Çok teşekkür ederim. Beğendin mi? Sen de ne zaman istersen kullanabilirsin.
Ay çok beğendim. Kim bilir ne kadar pahalıdır bunlar. Hangi parayla aldın sen bunları acaba?
Yok kız indirimdeydi. İndirimde çok ucuza aldım ben bunları. Az biraz bir şeyim vardı, birikmişim vardı. Ama dedim ölümlü dünya, kıydım parayı aldım.
Ya dün gece de dedin telefonu birikmişimle aldın dedin.
Evet, onu da birikmişimle aldım. Birikmiş, ya onu çok birikmişimle aldım. Bunu az birikmişimle aldım. Birikmişimle yani işte öyle. Ben kız
Birikmiş parası varmışmış. Yalan söyleme bana Suzi. Sen yalnayak gelmedin mi İzmir'den? Sen geçen gün çarşıya çıktığında o kredi kartını kullandın değil mi?
Evet, kartı kullandım ama kullandığım kadar parayı tekrar yerine koyacağım ben yani. Ay şunların bana vitrinden bir bakışı vardı Gülü. Görmen lazım. Çok güzeller değil mi?
Neyle koyacaksın parayı yerine Suzi? Paşa dedenden kalma emekli maaşınla mı? Ya Suzi ben sana kaç kere söyledim. Ben o kadının verdiği sadakayı istemiyorum dedim. Ya sen niye yapıyorsun bana bunu?
Aa, dilinde pabuç kadar uzadı. Duyan da Suzi üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıyor sanır. Ver bakayım şunları öyle çekiştirip çekiştirip durma. Ver, ver dedim sana.
O kartı getirip bana ver Suzi. Kasayı kilitleyeceğim. Efendim Muazzez Hanım.
Günaydın küçük hanım. Hayriye Hanım, Suzan Hanım'la birlikte sizi kahvaltıya bekliyor.
Ay şu an hiç uygun değilim. Söylersin Hayriye Hanım'a.
Çok önemli bir mesele varmış, sizin de burada bulunmanızı istedi.
İyi, tamam. Madem önemli bir konu varmış bir ara uğrarım.
Muazzez abla, bu kadar ummalı hazırlık ne ki sabah sabah? Sanki İngiltere kraliçesi kahvaltıya gelecek. Sen biliyorsundur ne oluyor?
Çeneniz değil, eliniz çalışsın Perihan.
Elimizde çalışıyor, dilimizde. Ay sanki askeri kamp burası ha. Bir disiplin merakıdır gidiyor. Anacığım kadın o kadar kasıyor ki yaşlanmıyor vallahi. Sopa gibi dimdik böyle.
<laughs> Pilates'ten abla o diklik. Vallahi var. Her sabah yatıyor kalkıyor. Kendini saatlerce yerlere atıyor.
<laughs> Muazzez pilates mi yapıyor?
Kız bana bak, sen kadının odasını mı dikizliyorsun ha? İzansız.
Yok be abla. Dikizlemiyorum ya. Geçiyordum gördüm işte.
Hmm. Perihan domates salatalık söğüş yap hadi.
Tamam tamam getirdim. <laughs> Pilates ha.
Bak sen, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu Muazzez var ya, bir gün öyle bir skandala imza atacak ki sepetçiler çiftliğinde tarihe geçecek ha. <laughs> otuz sene konuşacağız.
Bana bak, zevzeklenme, edepsiz. Ne skandalı olacakmış ha? Tek başına yaşayan bir kadın o. Salatalıktan.
Tamam tamam, sen asıl bu tiplerden korkacaksın.
Ya abla güldürüyorsun beni. Dakika tutuyorum. Senin yüzünden yumurtalar taş gibi olacak.
Kız yıl olmuş iki bin on sekiz, sen hala parmakla mı hesaplıyorsun yumurtanın zamanını? Al. Kayısı istiyorsan soğuk sudan itibaren altı dakika.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.